Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün memleketim Elazığ'da yerli biber kurutması yapıyorum. Burada 4 kilo dolma biberim var. Şimdi doğrama işlemine geçiyoruz. Şöyle gelişi güzel iri iri doğruyorum. Tohumlarından ayırıyorum biberleri. Hepsini bu şekilde doğruyorum. Biberlerin hepsini doğradım, hazırladım. Bir tepsiye sofra bezini serdim. Şöyle biberlerin iç kısmı üste gelecek şekilde sofra bezine diziyorum. Hepsini dizdim, hazırladım. Şöyle hafif güneş gören uygun bir yere kaldırdım. Açık havada kurumaya bırakıyorum. Bugün biberlerin ikinci günü, hafiften rengi dönmeye başlamış. Bugün üçüncü günü, kızarmaya başlamış. Şöyle bir araya topluyorum. Tekrar dağıtıyorum. Eşit bir şekilde kuruması için tekrar kurumaya bırakıyorum. Biberlerimiz bir haftada tamamen kurudu. İyice kurumasına dikkat ediyoruz. İyi kurumazsa biberlerimiz kurtlanır. Harika oldu, mis gibi. Şöyle bir bidona biberleri dolduruyorum.
Kapağını sıkıca kapattım. Kuru biberlerimiz hazır. Şimdi serin bir yere kaldıracağım. Kışın kullanmaya hazır. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.